İyi seyirler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. 24 binliğimiz gidiyor, iyi seyirler. Şefimden bol korna isteyeceğim, iyi seyirler arkadaşlar. Tren gidiyor, Sare ablanın iyi seyirler. Sabahtan beri bekliyorum. Şefim halalar, hayırlı işler, kolay gelsin. Allah'a emanet olun şefim, halalar. Kazasız vagonlarınızı getirirsiniz. Bereket istasyonuna. Selam söyleyin Mehmet şefime. Sare'nin selamı var şefim, hayırlı işler, hayırlı. Teşekkürler şefim, hayırlı işler. Bakın arkadaşlar, şöyle yaklaşayım. Sare ablanın 24 binliği hareket etti. Bereket istasyonuna. Saatlerdir beklediğimiz tren hareket etti. Evet arkadaşlar. Gitti. 24 bin az önce. Sahneydi. Korna selamı için teşekkür ederim şefim. Hayırlı işler, hayırlı. Gitti. Evet arkadaşlar. Bugünün trenini de gönderdik. Bakalım yarın hangi kaç binlik gelecek. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimi abone olup bildirimini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki sahnenin çekiminde görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Peronların ustası bitirdi işini bugün de. Kendinize bakın. İyi günler arkadaşlar.